Ya ben küçükken hatırlıyorum da böyle şeyler ne kadar pahalı geliyordu bana. Yani bir ulaşılmazdı. Mesela ben dondurmayı çok severdim ama imkansız gibi bir şeydi benim için. Böyle ekmeği aldığım paranın üstüyle ya bir top kondururdum ya da hiç. Şimdi de eski tadı vermiyor işte.
Seni hiç bu kadar gülerken, eğlenirken görmemiştim. Ya o kadar tatlısın ki.
Ya Fatih. Lütfen iltifat et diye söylemiyorum ben sana bunları. Çok itici geliyor bana, yapma lütfen.
Ben de iltifat etmek için söylemiyorum Songül, inan. Ya içindeki tatlılığı, gerçek seni daha yeni yeni görüyorum ben. Songül, ben seni tanıdıkça daha çok bağlanıyorum.
Ayşegül gördü. Ayşegül gördü, ne yapacağım?
Ne oldu ya?
Ayşegül gördü.
Kim ki o?
Sadrettin'in kardeşi.
Ne?
Ayşegül ne desem bilmiyorum ki. Bugün o manzarayı görmeni hiç istemezdim inan.
Ben de abimin arkasından böyle işler çevirmeni istemezdim Songül. Songül sen delirdin mi? Bugün sizi ben değil de abim görmüş olsaydı ikinizi de orada öldürürdü. Farkındasın değil mi?
Biliyorum.
Biliyorsan ne bu şimdi yani? Yasak aşk heyecanı mı ne?
Mesele heyecan mı sence?
Bilmem, anlat.
Mesele sevilmek, önemsenmek, birinin senin suratına bakarken iğrenerek değil de aşkla bakması. Birinin seninle olmayı her şeye tercih etmesi. Birinin seni olduğu gibi kabul etmesi, öyle sevmesi.
Bu çocuk seviyor mu seni?
Sanırım.
Sen?
Bilmem.
Ya kafam çok karışık. Bugün hayatımın en güzel günlerinden biriydi. Beni pahalı restoranlara mı götürdü? Hediyeler mi aldı? Yo. Biraz sohbet ettik. Şakalaştık. Hepsi bu. Ama işte ben bunlara bile hasretim.
Songül, abim iyi bir koca değil biliyorum. Ama en kötü eş bile aldatılmayı hak etmiyor. Bak bu kadar mutsuzsan boşanacaksın. Sonra kiminle ne istiyorsan yaşarsın. Sen abimden boşanmak istediğine emin misin?
Bir ara ne çok istemiştim abinden boşanmayı. Ama o zaman da baban Hasan Yağmur'u vermem şartıyla kabul etmişti.
Sen de hemen Songüllemelerine başlamıştın değil mi? Bin bir oyun çevirdin Hasan Yağmur'u alıp gidebilmek için.
İtiraf ediyorum. Şeytanın bile aklına gelmeyecek şeyleri yaptım ben. Ama Sadrettin de insan gibi sevseydi beni o kadar farklı olurdu ki her şey. Ya o küçücük çocuğu sırf benim çocuğum diye sevmiyor. Hasan Yağmur'un yüzüne bile bakmıyor Ayşegül.
Songül, tamam sen de haklısın. Ama lütfen şu maceranın peşine takılıp haklıyken haksız duruma düşme. Lütfen. Bak gerçekten istiyorsan ben babamla Hasan Yağmur'u alıp gitmen için konuşabilirim.
Gerçekten mi?
Evet ama gerçekten istiyorsan. Bak ben seni biraz kararsız gördüm.
Ben daha çok gencim Ayşegül. Abinden boşansam, Fatih ya da herhangi biriyle evlensem sanki daha mutlu olabilirmişim gibi.
Yani olabilirsin tabii. Bak Songül sen otur etraflıca bir düşün. Ben kimseye söylemeyeceğim. Bir karar ver sonra gel birlikte ne yapacağımıza bir bakalım.
Teşekkür ederim. Keşke abin de biraz senin kadar anlayışlı olsaymış. Görüşürüz.
Aferin. Vur oğlum vur. Gol! Bravo! Bravo! Aslan oğlum benim. Bravo. Bakalım kurtarabilecek. Gol! Bravo! Bravo! Aslan oğlum benim. Oh! Gol!
Baba gol!